Herkese merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle? Umarım herkes iyidir, sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapacağız. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili koçlara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Evet, bu hafta neler olabilir? Koç burcu. Evet. Sevgili koçları neler bekliyor? Bu haftanın öngörüleri. Evet, son destemizden de alalım. Koç burcu ve olası gelecek. Evet, başlayalım bakalım. İlk kartımız ne geliyor? Oo, değnek prensi. Sanki hayalleriniz, istekleriniz var arkadaşlar. Sanki bu hayallerinizi, isteklerinizi bu hafta sanki tam zamanı. Çünkü değnek prensi artık bir adım at der. Hani ataletten kurtularak, bazen çünkü atalete de düşüyoruz. Hani bir şeyleri yapmak istiyoruz ama mecalimiz kalmıyor.
Ama bu hafta sanki arkadaşlar bunu yapacak gücünüz var, istekleriniz var. O yüzden hayatınızda belki iş anlamında, kariyer anlamında ya da farklı bir şeylerle neyi istiyorsanız hayatınızda çok farklı durumlar da olabilir istekleriniz. Sanki bunları artık bunun startı gelmiş. Bunun zamanı gelmiş. O yüzden sanki bir yola düşüyorsunuz bakın. Yeni adımlar, yeni başlangıçlar ve aynı zamanda prensler desteklenir. Siz belki yolda yürürken gerçekten güzel şanslar ve fırsatlarla da karşılaşacaksınız bu anlamda arkadaşlar. O yüzden yeni adımlar atmak bu hafta çok değerli gibi geldi bana. Tabii ki burada kişilik kartları olduğu için hayatınıza girebilecek bir potansiyeli, bir kişiyi de temsil edebilir bu kart. Tabii burada koç, aslan ve yay enerjileri var arkadaşlar. Hani böyle bir kişiyle bir yeni başlangıç, yeni adımlar, bir ilişki durumu olabilir. Ya da bir arkadaşlık da olabilir arkadaşlar. Evet. Devam edelim bakalım. Oo, çok güzel. Araba kartı çıktı. Araba kartı güçtür. Her şeyi yapabilmektir. Sanki bu hafta arkadaşlar sizin haftanız çünkü daha önceden sanki yapamadığınız, cesaret edemediğiniz durumlar varsa belki istediğiniz bir şeyleri istiyorsunuz ama hani bazen dediğim gibi mecalimiz olmuyor. Tabii araba kartı çok güçlü bir enerji olduğu için bu güce sahip olacaksınız arkadaşlar. Yani güç sizde. İsteklerinizi yapma anlamında çok güzel durumlar var hayatınızda. Bu kart yurt dışı bağlantılarına da ilintilidir arkadaşlar. Belki bazılarınız için bir taşınmayı da temsil edebilir. Başka bir ülkeye, başka bir şehre olabilir bu. Böyle sanki yeni radikal kararlar, yeni başlangıçlar var sanki hayatınızda. Ama şu bir gerçek ki neyi istiyorsanız gerçekten onu alacaksınız. Evet, yani güçlü bir kart çünkü. Umarım öyle de olur arkadaşlar hepinizin için. İstediğiniz, neyi istiyorsanız, hazır gücünüzü eline aldıysanız bunları sanki yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Bir araba alımı ya da bir araba satımı da olabilir gündeminizde. Almak ya da Oo arkadaşlar, burada da bir kalp kırıklığı var. Evet. Evet, gücünüz var, istekleriniz var, yapmak istedikleriniz durumlar var ama ve lakin bir kişi sanki sizi çok üzmüş. Bu ikili ilişkilerde olabilir, bir aşk acısı, bir üçlü durum olabilir, bir aşk üçgeni olabilir hayatınızda. Tabii ki bunun aslında şifası da gelir der bu kart arkadaşlar. Bilmiyorum, belki ilişkilerinizde, belki eşinizde, belki birlikte yaşadığınız kişi varsa onunla birlikte bir sıkıntılı bir durum olabilir, bir aşk acısı. Bu durum belki çoktan yaşanmıştır bazılarınız için ve onun hala acısını da çekiyor olabilirsiniz. Lütfen böyle bir şey varsa artık bir şeyleri geride bırakın arkadaşlar. Hani bir şeyler olmuyorsa hayatınızda, özellikle hani bir aşk üçgeniyle bunun içindeyseniz, sıkıntılarınız varsa demek ki bunun miadı gelmiş, artık bir şeylerden kurtulmak ve özgürleşmek zamanı diyelim arkadaşlar. Burada da zaten çok güzel kartlar çıktı. Yani siz kendinizi neye adamak istiyorsanız o yolda ilerleyin. Gerisi artık burada da dediğim gibi bir şifalanma süreci var. Şifaya ihtiyacınız varsa o şifa gerçekten size geliyor arkadaşlar. Artık bir şeyleri bitirme zamanı. Yani kendinize eziyet etmeyin varsa böyle bir şey gerçekten. Oo arkadaşlar, arkasından da güneş çıktı. Evet, burada sıkıntılı süreçler belki var. Ha, belki aşk üçgeni değil de anlaşamamazlıktan dolayı da bir sıkıntı olabilir. Ama güneş kartı çıkınca bütün o kara bulutlar gider arkadaşlar. Burada diyor ki kara bulutların dağılması ve sıkıntıların çözülmesi. Eğer bir sıkıntınız varsa burada neyle olursa alakalı olursa olsun o içiniz artık bir şeylerden elimine edilecek ve güzel günler, ışıklı günler, aydınlık günler sizi bekliyor. Artık ferah günlerin geleceği bir zaman diliminden bahsediyoruz güneş kartıyla. Evet, güçlenmek ve refaha ermek. Bir refah durumu var arkadaşlar. Tabii bazen hayatımızda iyiyi de kötüyü de yaşıyoruz. Bunlar hayatımızın bir parçası. Bizim yapacağımız şey dik durmak. Devam edelim. Oo, bir de fırtına çıktı. Evet. Burada da zaten kılıç üçlüsüyle hani biraz handikaplar, endişeler vardı. Beklenmedik kayıpları temsil ediyor. Tartışmaları, uyuşmazlığı temsil ediyor. İki kart da birbirini destekledi. Sevgili arkadaşlarım, sevgili koçlar, umarım bu durum hayatınızdan çıkmıştır ya da çıkıyordur.
Biraz böyle sıkıntılı bir sürecin halen içinde olduğunuz durumlar da olabilir. Ama dediğim gibi siz kendinizi dik tutacaksınız ki ondan sonra hayatınıza devam edin. Bazen can yakıcı durumlar olabiliyor hayatımızda. O yüzden biraz hani tevekkülde kalmak değerli olacak diye düşünüyorum. Burada da biliyorsunuz güneş kartı var. Güneş kartı da bir açılımda çıkarsa hani kötü enerjileri de geride bırakır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Oo, evet, bakın burada da uzaklaşma çıktı. Yani koç arkadaşlarım ilişkilerde özellikle bakın burada da bir kırık kalp, uzlaşamama, birbirine dönük kişiler. Sanki biraz parçalı bulutlu gibi bu hafta arkadaşlar. Özellikle ilişkilerde. Hani iş hayatında, kariyer hayatında biraz daha iyi uyumlu durumlar var. Ama biraz da ikili ilişkilerde biraz soğukluk, biraz uzlaşamama, biraz böyle ayrılığa giden yolda olan arkadaşlarım olabilir. Bazılarınız için de ikinci bir şans olabilir. Çünkü bakın burada kişiler karşı karşıya ama burada da iki tane el birbirine uzanmış. Dediğim gibi bazılarınız için bitiş noktası olabilir, bazılarınız için evet ben ikinci bir şans vermek istiyorum sana dediğiniz durumlar olabilir ya da karşınızdaki kişiden de olabilir bu. Evet, sosyal çevrenin etkisi diyor. Çok konuşulacaksınız arkadaşlar. Belki yaptığınız durumlarla, işinizde, hayatınızda, girişimciliğinizle, sosyal çevrede aranılan insan olacaksınız arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Yani bir yandan bir şeyler çok güzel yolunda ve rayında giderken bazıları için de biraz da böyle sıkıntılı süreçler var. Evet, burada konuşulacaksın diyor ve dikkat çekici bir auranız olacak arkadaşlar. Yani sanki herkes size bakacak. Evet, size imrenecek sanki. Bol bol sanki belki iş hayatında olan arkadaşlarım için iş hayatında hani konuşulacaksınız, dikkat çekeceksiniz, belki sosyal çevrelerde olabilir. Evet, gözler sanki size doğru kayacak. Devam edelim. O burada da diyor ki ya hep ya hiç. Evet, bazen ya hep ya hiç yapıyoruz arkadaşlar. Bazı durumlarla alakalı. Hani burada diyorsunuz ki sanki ben ne derler ona, ya bu deveyi güdeceksin ya bu diyardan gideceksin dediğiniz bir nokta da var arkadaşlar. Evet, yani ben ya hep ya hiç, bunun ötesi yok diyorsunuz sanki bu hafta.
Ve çok güzel çıktı. Yeni başlangıçlar. Artık buradaki sıkıntılı, pardon, şu, şu ve şu sıkıntılı durumları sanki geride bırakıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Yeni güzel başlangıçlar, güzel durumlar, güzel fresh enerjiler sanki sizi bekliyor. Umarım öyle de olur. Evet, burayı bitirdik. Devam ediyoruz. Bir yudum suyumdan alayım. Evet. Şimdi şöyle değişik bir melek mesajı vereceğim size. Bu desteden almak istedim. Evet. Bakalım koçlar için ne geliyor? İnatlaşmak dedi. Hani bazen inatlaşıyor musunuz? <laughs> Olabilir, neden olmasın? Evet, diyor ki olaylara tek taraflı bakmamalısın. Kendi fikirlerinin doğru olduğuna kendini inandırma. İnadını kırarak sana fikirlerini sunan kişilerin düşüncelerini de değerlendirmelisin dedi. Evet, biraz inadı bırak diyor arkadaşlar. Bazı durumlarla, bazı şeylerle alakalı böyle bir mesaj verdi kartımız. Ve şimdi soru cevap yapıyoruz. Sorularınızı düşünün. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz sevgili canlar. Bakalım ne geliyor? Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Şöyle bir bakın, rezone olun. Ben bekliyorum. Biraz bekleyeceğim sizi. Ondan sonra kartlarımızı açacağız. Evet, başlayalım mı arkadaşlar? Haydi bakalım. Birinci kart bakalım ne diyor sorduğunuz soruya karşı. Evet, burada beklemeye değer. Biraz bekleyeceksin ama olacak diyor. İkinci kartımız. Burada belki diyor biraz muallakta kalan durumlar var. Yani olabilir de olmayabilir de arkadaşlar. Burada da belirsizlikler var arkadaşlar. Sanki önünüzü göremiyorsunuz bu durumla alakalı istediğiniz şey neyse. Hani biraz çok fevri hareket etmeyin. Çünkü biraz belirsizlikler var. Evet, hani artık önünüzü görebildiğiniz zaman adım atabilirsiniz neyi seçtiyseniz. Şimdi eril ve dişillerden de mesajlarımızı alalım.
Evet, şöyle eril, şöyle de dişil yapalım. Eril bakalım ne diyor sevdiceğine. Belki de seni hiç affetmeyeceğim ama inan çok özledim diyor. Enteresan. Belki de seni hiç affetmeyeceğim ama inan çok özledim dedi eril. Yani unutamamış. Evet, burada da diyor ki dişil enerji, bilhassa korkularım beni sensizlikle cezalandırdı dedi arkadaşlar. Evet. Şimdi en son olarak da kitaptan bir sayfa seçeceğim arkadaşlar sizler için. Bakalım ne geliyor, hangi mesaj geliyor? Başka seçenekler ara diyor. Hayatınızın demek ki bu zaman diliminde seçenekler var. Yani tek bir seçenekte kalma, başka seçenekler ara dedi. Evet, o konunuz neyse. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.